Arkadaşlar duydunuz mu? Yan sınıf geziye gidiyormuş. Biz niye gitmiyoruz? Bizim onlardan ne farkımız var?
Zeka.
Aslında hayvanat bahçesine gidebiliriz.
Niye yuvanı mı özledin?
Bence döner. Arkadaşlar duydunuz mu? Yan sınıf geziye gidiyormuş. Biz niye gitmiyoruz? Bizim onlardan ne farkımız var?
Zeka.
Aslında hayvanat bahçesine gidebiliriz.
Niye yuvanı mı özledin?
Bence döner. Arkadaşlar duydunuz mu? Yan sınıf geziye gidiyormuş. Biz niye gitmiyoruz? Bizim onlardan ne farkımız var?
Zeka.
Aslında hayvanat bahçesine gidebiliriz.
Niye yuvanı mı özledin?
Bence döner. Arkadaşlar duydunuz mu? Yan sınıf geziye gidiyormuş. Biz niye gitmiyoruz? Bizim onlardan ne farkımız var?
Zeka.
Aslında hayvanat bahçesine gidebiliriz.
Niye yuvanı mı özledin?
Bence döner.